Selamlar arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars videosuyla hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Edgar'ı otuz rütbe yapıyorum. Part, part bir bölüm ikiyi çekiyorum arkadaşlar. Part iki yapmayacağım. Onu söyleyeyim, bölüm bölüm. Sadece bölüm üçe kadar çekeceğim arkadaşlar. Bölüm üç bitene kadar Edgar'ı otuz rütbe yapamazsam challenge'dan kaybediyorum arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Hazırsanız devam ediyoruz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman ilk maçımıza geçelim. Arkadaşlar yeni karakter e Eli. Ben öyle söylüyorum arkadaşlar. Eli. O karakter o karakterden olan birileri varsa lütfen yorumlara yazabilir mi arkadaşlar? Çok merak ediyorum kimlerde var. Oyuna ne oldu benim? İnternet. İnternette bir sıkıntı yok. Yok lan. Lan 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 lan. Lan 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 lan. Lan öldüm. Ya ne oluyor abicim ya? Benim suçum ne? Şu an telefon falan çok kastı. Umarım internet gitmemiştir. Hadi hadi düzel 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 düzel. Abi adamlara vuramıyorum. Vuramıyorum. Ya adamlar bana vuruyor. Ya çıldıracağım abi ya. Ya başka birinin internete gitseydi olmuyor muydu ya? Hayır hayır, ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Tövbe tövbe tövbe. Çok fena bir sorun oldu. Arkadaşlar ben hemen geliyorum ya. Hemen geliyorum, videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Maçı kaybetmişiz. Onu da söylemiş olayım. İnternette hiçbir sıkıntı yok. Ama bir şey var. İnterneti çekmiyor arkadaşlar ya. İnternette bir şey var. Ne? Karşıdaki hepsi efsanevi. Biz bu maçı... Ya abicim ne oluyor lan? Ya tövbe tövbe ya Rabbim ya. Abicim ne oluyor, ne oluyor ya? İnternete ne oluyor? Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Evin internetine geçtim şu anda. Böyle devam edeceğiz artık. Yani yapacak bir şey yok. Sesim yankılanıyor olabilir. Şu an kapının önündeyim çünkü. Karşı takım sıkıntı var. İnternette şu an bir sıkıntı yok gibi. Yok, internette sıkıntı yok artık. Bir tık kasmalar olabiliyor ama o sıkıntı değil. O sorun değil yani. Oncacıktan hiçbir şey olmaz. Ben böyle bak bunun gibi olmayayım yeter.
Normalce gideyim oynayayım abicim. Bak Kaze var. Kaze. Kaze, Kaze, Kaze git. Kaze ultisini atacak şimdi. İki kişi olduğumuzu gördüğü için. Bak bak ben oynuyorum. Kaze ne attı şu an? Geri mi kaçtı? Yo. Mayba mayba. Hadi gol atayım. Attım. Gol. Gol. İnternetim doğru düzgün gene çekmiyor arkadaşlar ama golü attım. Gene yazdım bu golü hanemize. Şu an gol atması için birine topu attım ama Bo'ya atmışım. Ben şey attım, Chester'a attım zannettim. Feng şeymiş bu. Ya yedik golü. Golü yedik. Konuşamıyorum ya. Gel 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 gel. Ya Kaze ne yapıyorsun orada abicim? Kaze ne yapıyorsun? Kaze. Kaze ne yapıyorsun orada ya? Pusmuş oraya. Yemezler baboş, yemezler, yemezler. Ama bizim takım kaleyi tutmadığı için, tek başıma savaştığım için golü yedik. Şu an çok zor maçlar arkadaşlar. yirmi sekiz rütbe olmam yani zorluyor artık. yirmi beş rütbenin üstü artık prolar geliyor gerçekten yavaş yavaş. Şu an karşıdaki kişiler bot. Anlı-, anlıyor olabilirsiniz zaten. Kostüm falan yok. Hiçbir şey yok diyeceğim de botlar gerçekten çok vuruyor arkadaşlar. Gerçek adamlardan daha iyi oynuyor botlar. Onu da söylemiş olayım. Ben Edgar yakın dövüşçü olduğum için yani yakından suikastçı. O yüzden yani bir şey yapamadım. Colt uzakçı olduğu için. Arkadaşlar bir dahaki videomuz zaten şey olacak. Challenge'dan sonra. Videomuzun başlığı Colt'u yapacağım. Yani Colt. Olamaz, patladım. Golü atamadım arkadaşlar. Orada Mortis'e pas verseydim şu an golü atmıştık ama golü atmak da istemiyorum. Botlar gerçekten gerçek oyunculardan daha iyi oynadı söylüyorum ama gerçekten daha iyi oynuyor burada. Şuna bak. Levellere full full full. Şuna bak ya.
Neyse arkadaşlar, maçı kazandık. Bu maç da böyle bitti. Zafer. Bir yandan buradaki elli şey savaşçı kredisini almak için çalışıyorum arkadaşlar. Burada Spike açıyorum. Yorumlara yazın. Ben hangi savaşçıyı açayım de diyorsanız o savaşçıyı açacağım arkadaşlar. Ama ben şu an Sandy açmak istiyorum. Sandy yani güzel bir karakter. Yakın dövüşçü. Yakıncıları çok seviyorum arkadaşlar açıkçası. Yakın olacak ama yüksek hasar verecek yani. Karşıda Kaze var. Ji Yong var. Bir de Ginny var. Karşı takım çok sıkıntı. İki tane güneş şöhreti olan birileri var. O yüzden birazcık sıkıntı. Bakın bak. Öldüm. Ginny'nin ultisi iki bin vur, vurmakla kalmıyor arkadaşlar. Bize çekiyor ya. Siz gelirken çektiler, çekti ya Ginny. Bir yandan da sen ona doğru giderken bir yandan da hasar veriyor. Ateş ederek. O çok iyi olmuş. Abicim at o golü ya. Ginny bile beni kesiyor abi. Saçmalık seviyesi yüzde yüz. Şu an içimden şarkı söylüyorum ama sorun olmaz. Umarım duymuyorsunuzdur. Duyuyor olursanız lütfen yorumlarda belirtin. Şarkı söylüyorum. Umarım rahatsız olmazsınız arkadaşlar. Rahatlamak için şarkı söylüyorum içimden. Aha, bizimkiler hiper miper bir şeyler bastı. Oha, Ginny hiper şarjlı Colette'i öldürdü. Hadi gol. Golü attım arkadaşlar. Bir şekilde golü attım. Kolay olmadı. <laughs> sıfıra üçe sıfır oynamışım yani. Çok kötü oynamışım arkadaşlar. O zaman devam edelim. Pa şey bölüm üçü çekeceğim. Tekrardan söylüyorum. Bölüm üçü çekeceğim. Eğer bölüm üçün bitişinde otuz rank olamazsam, yani otuz rütbe olamazsam bu challenge'ı kaybetmiş oluyorum arkadaşlar. Öyle de söylemiş olayım. Ama ben video dışında tabii kasacağım. Bunu da paylaşırım büyük ihtimalle size. Yani paylaşı, paylaşabilirim. Merak etmeyin yani. Belki paylaşmaya da bilirim aslında da. Siz de görün.
Şu an El Primo topu bayağı götürdü. Arkasında Byron olduğu için destek karakteri ya. Can basabiliyor. O yüzden yani işimiz zor. Abi çok vurdular bana. Ben gol atamadım. Ama olsun, şu an El Primo gole gidiyor. Derken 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 öldürdüm. Öldürdüm. Bizim takım şu an çok kötü abi. Çok kötü. Gerçek diyorum, çok kötü. Şuna bak. Karşı takım Şampiyonlar Ligi kadrosu. Ne? Şu an <laughs> bizim Poco'yu dövüyorlar derken Poco bir ulti açtı. El Primo'yu kesti ya. Helal olsun. Arkadaşlar şu an konuşmuyorum. Çok heyecanlı maç. Çok heyecanlı geçiyor. Hadi Poco, attın onu. Attın onu. Helalsin be Poco. Poco maç bitmedi oğlum. Niye paylaşıyor atıyorsun? Çok merak ediyorum. Dur. Şu an Maisie, Maisie. Maisie hadi vur. Mermilerle dans. Tutturamıyor. Tutturamıyor. Tutturamıyor ya. Tak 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 tak. Vur vur. İnternet gitti, Allah kahretsin. Hayır Dynamike, senin atacağın ulti ya. Ya senin yüzünden maçı kazanamadık abicim. Takımım kötü ama ben bu maçı kazandırmaya çalışacağım arkadaşlar. Takımım kötü ama ben bu maçı kazandırmaya çalışacağım. Çekil Dynamike oğlum ya. At abi, ne oldu lan, ne oldu, ne oldu ya? Ya El Primo aksesuar bastı. O golü atmıştım var ya. Neyse maçı kazandık arkadaşlar. Yani ve tak. Havada kazanacaktım, olmadı. Zor olduk. Ama yine de o Poco baya güzel iş yapmış. En kötü ben olmuşum. Arkadaşlar yirmi dokuz rütbe oldum. Son bir maç daha gireceğim. Bölüm üç çekeceğiz arkadaşlar. Unutmayalım. Bölüm üçte her türlü yapmam gerekiyor otuz rütbe. yirmi yedi rütbeden başlamış olmamız lazım. Yani üç rütbe falan atlamış oluyorum. Ama güzel kupa yani. Gene iyi iş yapmış oluyorum. Şu an sıkıştırıyorlar beni abi. Ya ne yapıyorsunuz abicim ya?
Hadi hadi hadi. Hayır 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 hayır. Ya ölmüşüm abi. İnternet yüzünden göremiyorum ya. İnternet yüzünden göremiyorum. Allah'tan mı oturduk ya? Allah'tan bir yere oturduk. Şu an çok sıkıntı. Chester özellikle ve Colt. En sıkıntı şu an. En sıkıntı o ikisi. Genie, Genie bak seni var ya. Öldüreceğim. Genie çok fena oynuyor abi ya. Genie çok fena. Golü atabilirsek çok iyi olacak da. Dur dur dur, internet yapma şunu bana ya. Tamam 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 tamam. Dur dur. Al bunu al bunu al bunu al bunu. Attın onu Angel. Ya Angelo ya, senin oynayacağın oyunun sülalesinin sana veren telefonundaki hesabın profilindeki isminin ta gelmişini geçmişini falan diyormuşum. Tabii küfür etmeyeceğim. Ben küfür etmiyorum arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Abi zıplayamadım. Zıplasaydım o gollü. Gerçek diyorum, o gollü. Zıplasaydım orada. Hop Chester baboş. Baboş. Hayır öldüm. Abi ben kaç kere öleceğim ya. Bizim takım zaten çok sıkıntı yani şu an sıkıntıda. Ben ölüp ölüp duruyorum. on dokuz level Edgar oynuyorum zaten. Gol mü? Gol değilmiş. dokuz level Edgar'la yani yapabildiğim bu kadar oluyor arkadaşlar. Şu an mermileri doşlamaya çalışıyorum da çoklu attığı için. Dur. Dur Genie yapma. Genie kardeş, Genie kardeş, Genie kardeş, Chester kardeş yapmayın oğlum. Yapmayın ya. Dislike çekiyordu utanmadan köpek. Babanın malikanesi mi lan bura? Ve maçı kaybediyoruz arkadaşlar. Son maçı da kaybettim. Videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bölüm üçü hemen şimdi geliyor. Herkese görüşürüz. Bay bay.